Hücrelerimizin yaşamlarını sürdürebilmeleri ve sağlıklı olabilmeleri için beslenmeleri ve ihtiyaçları olan oksijeni almaları gereklidir. Besin maddeleri ve oksijeni hücrelerimize taşıyan kandır ve bu dolaşımı bir damarlar sistemi ile yapar. Kanı kalpten atar damarlar alır ve ancak mikroskopla görülebilen en ince kılcal damarlara kadar ulaştırır. Dolaşım sisteminin gösterildiği çizimlerde sadece ana damarlar gösterilir. Bütün kılcal damarlar gösterilebilse vücut birbirine girmiş ağların bulunduğu karmakarışık kırmızı bir yumak olarak görülürdü. Vücudumuzdaki bütün hücrelerin yanında bir kılcal damar bulunur. Çünkü kandaki yaşatma gücü ancak bu kılcal damarlarla hücrelere geçebilir. Kılcal damarlar bulundukları ortamda eksikliği duyulan maddeleri, örneğin oksijeni bu ortama bırakacaklardır. Aynı zamanda hücrelerde oluşan atıklar da hücrelerden kılcal damarlara geçer. Bu yararsız, hatta zararlı atıklar sonraları boşaltım sisteminin organlarıyla vücuttan atılırlar. Dolaşım sistemimiz kan, kalp ve kan damarları, lenf ve lenf damarlarından oluşur. Bu bir lenf damarının kesitidir.